Hepinize merhaba, Arda Otuk ben. Bugün her zaman bahsettiğim şeyden, portfolyodan bahsedeceğim özel olarak. Yeah baby. Bugün hemen her videoda bahsettiğim bir şeyden bahsedeceğim. Her zaman sağlam bir portfolyonuzun olması gerektiğinden bahsediyorum. Özellikle tasarımcılar için ya da bilişimciler için, bilgisayarla iş yapan insanlar için bunu sürekli söylediğimi bilirsiniz. Bugün biraz bundan bahsedeceğim. Çok soruluyor çünkü. Yani hocam bu portfolyo nasıl yapılıyor? Nasıl yapmamız lazım? Ne zaman başlamamız gerekir? Ne kadar sürer? Sonuçlarını ne zaman alırız? Falan filan vesaire. Nereden yapabiliriz? Hangi siteye koyabiliriz? Gibi soruları yanıtlamaya çalışacağım. Şimdi portfolyo nedir? Çok basit bir tanımla yaptığınız işlerin bir sunumudur arkadaşlar. Yani yaptığınız işlerin bir toplamıdır. Her zaman verdiğim örnekler birçok eğitimde işte sigortacıysanız, bankacıysanız, muhasebeciyseniz bir portfolyo yapmanız pek mümkün değil. Tabii bu işlerde uzak olduğum için bilmişlik de yapmak istemiyorum. Yanlışım varsa, bilen varsa düzeltsin yorumlara. Ama en nihayetinde tasarım tarzı işler, bilgisayar başında yapılan işler tutup gösterilmeye daha uygun olan işler. Ben şu bankada çalıştım, bankacılık yaptım, aa banka bu demek çok yetmez ama ben şu logoyu yaptım, bu afişi tasarladım, bu bileti tasarladım, bu kitap kapağını yaptım demek gerçekten de mümkün. Üstelik grafik tasarım ya da görsel sanatlarla, görsel iletişim tasarımıyla alakalı alanlarda, konularda bu çok çok daha kolay. Çünkü kendinizi gerçekten bir müşteri bulmanıza bile gerek yok arkadaşlar. Böyle bir durum söz konusu. Yani siz kendi kendinize yaptığınız logoları, kartvizitleri, kurumsal kimlik çalışmalarını, kapak, kitap kapağı ya da ne kapağıysa kapak çalışmalarını, işte yeri geldiği zaman otellerde gördüğümüz kapıları aslında rahatsız etmeyin etiketini bile tasarlayıp kendi kendinize ben bunu bu şekilde tasarladım, bu işi yaptım diyebilirsiniz. Dolayısıyla tasarım bu konuda gerçekten son derece avantajlı. Neler yapabilirsiniz kendi kendinize portföy oluşturmak için? Afişler yapabilirsiniz, logolar tasarlayabilirsiniz. Yine kartvizitler, web sitelerinin arayüzlerini yapabilirsiniz tamamen. İşte butonlar tasarlayabilirsiniz. Mobil uygulama arayüzleri tasarlayabilirsiniz. Kitap kapakları, dergi kapakları yapabilirsiniz. Ne bileyim, biraz önce bahsettiğim gibi kapılara asılan şeylere kadar yapabilirsiniz. Yapabileceğiniz o kadar çok şey var ki bir akıllı saat kadranı yapabilirsiniz mesela. Akıllı saat arayüzü yapabilirsiniz mesela. Çok fazla şey var. Bunları yapmak son derece kolay. Konu bulmak daha doğrusu son derece kolay. Bunları yapmak için tabii ki hem program bilgisine sahip olmalıyız hem de tasarım bilgisine sahip olmalıyız. Ama kendi portföyümüzü oluştururken son derece önemli kriterler bunlar. Ne yapabiliyoruz? Diyelim ki tasarıma yeni başladık. Belli bir düzeye gelmek istiyoruz. Aynı zamanda da o düzeye geldiğimiz zaman da gösterecek bir şeylerimiz olmasını istiyoruz. Nasıl yapacağız? Belli bir program yapacağız arkadaşlar. Diyeceğiz ki her hafta işte 3 tane tasarım işi bitireceğim ben. Diyelim ki her hafta bir tane film afişi yapacağım. Her hafta bir tane logo tasarlayacağım. Her hafta bir tane işte bir şirketin kurumsal Kurumsal kimliğini, görsel kimliğini tasarlayacağım ve onu işte mock-up'larla çalışarak bir şeyler yapacağım. Mock-up'larla ilgili de bir videomuz vardı. Yanlış hatırlamıyorsam şimdi adı geçince aklıma geldi. Bu konularda en çok zorlanılan şey, en çok sorulan soru şudur. Hocam ne yapacağımı bilmiyorum. Normalde şöyle oluyor. Siz bir ajansta çalıştığınızda ya da freelance kendi kendinize çalıştığınızda size bir iş geliyor. Bu iş aslında bu yapmanız gereken projenin briefidir. Reklam ajansları, tasarım ajansları briefler doğrultusunda çalışırlar. Müşteriler ya da müşterilerin müşteri departmanındaki kişiler bir brief verirler ajansa. Derler ki biz şunu istiyoruz. Ama buna çok güvenmeyin. Bu çok mükemmel bir dünya, kusursuz bir dünya. En profesyonel bazdaki müşteri ve ajans iletişiminde bile bunlarda sıkıntılar çıkabiliyor. O yüzden kendi briefinizi kendiniz yazmanız gerekiyor. Yani ne demek istiyorum? Çok basit. Kardeşim ben bir film afişi yapacağım. Filmimin adı ne? Bu. Filmimin işte şeyi ne, sloganı ne? Filmimin konusu ne? Filmimde kimler oynuyor? İstediğiniz gibi atın kafanızdan. İstediğiniz kişi oynatın. Sosyal isimlerini internetten bulabilirsiniz. Unutmayın, bu sizin kendi portföyünüz. Bir telif gibi bir şey söz konusu değil. Sadece sorana göstereceksiniz. İnternet sitenizde göstereceksiniz. Bazı yerlerde telif almanız gerekir tabii, çok şey olarak kullanıyorsunuz ama üzerinden para kazanmadığınız sürece neredeyse hiç gerek yok. En fazla çalışmayı kaldırmanızı isterler. O da olmaz yani. Dolayısıyla bu briefi yazdıktan sonra oturup bir ajans gibi sanki bu bir başkasından gelmişçesine kendi projenizi oturup yapabilirsiniz. Şu çok önemli, bakın demin de söyledim. Haftada bir afiş. Mesela sevdiğiniz filmlerin alternatif afişlerini yapın. Ya da kafanızdan filmler uydurup onların afişlerini oluşturun. Ya da kartvizitler, internete girin. Böyle kartvizit tasarımları diye yazın. Business card designs, inspirational. Inspirational design yazdığınız zaman çok güzel şeyler çıkar. Yani size şey vermesi için, ilham vermesi için birçok şey bulabilirsiniz öyle yazdığınız zaman. Onları kovalayın, onların benzerlerini yapın. Taklitlerini yapabilirsiniz arkadaşlar. Yeter ki göstermeyin ben bunu yaptım diye. Ama elinizin alışması için taklit yapmak son derece güzel bir uygulamadır aslında. Bununla birlikte bu portföyünüzü oluşturdukça, artık yavaş yavaş yapmaya başladıkça, ki bana sorarsanız ha bugün başladım deyince minimum 6 ay hatta 1 sene sürmelidir. Bu portfolyoyu insan içine çıkarmadan önce geçmesi gereken süre bence bu kadardır. Bugünden yarın olacak bir şey değil arkadaşlar ama bunu yaptıktan sonra da bazı sitelerde bu portfolyonuzu gösterebilirsiniz. Mesela bunların en çok bilinenlerden bir tanesi Behance'dir. Yine başka var, işte Adobe'nin var, Adobe Portfolio var. Behance'e girdiğiniz zaman burada işte çeşitli alanlarda keşifler yapabilirsiniz. Başka insanların yaptığı işleri bulabilirsiniz. Fotoğraflar, illüstrasyonlar, grafik tasarım örnekleri, afiş örnekleri, reklam örnekleri hepsi var bunda. Bakın yukarıda hepsi var. İşte Illustrator, InDesign, program program bile ayırmışlar. Graphic design var mesela.
Burada yapılan işlerin hepsini görebilirsiniz. Nasıl şeyler. Mesela süt kutusu yapmış. Süt kutusunu buraya koymuş kendi portföyünün içerisine birkaç tane. Kimmiş bakalım? Bu arkadaşımızmış. Bu arkadaşımızın sayfasına girdiğimiz zaman da bakın onun portfolyosunu burada görebiliyoruz. Mockup'lar üzerine kendi çalışmalarını çalışmış ve bu şekilde gösterebiliyor. Yine aynı şekilde Dribble'da 3B ile yazılıyor. Böyle garip bir şeyi var. Dribble gibi bir şey. Burada da yine benzer şekilde birçok yönden kendi portföy sitenizi oluşturabilirsiniz. Efendim ben kendi kendime olacağım, kendi sitemi açacağım. Eyvallah. Hiçbir sıkıntı yok. Ama bu sitelere giren çıkan çok insan var. Onu söylemek isterim. O yüzden böyle bir avantajı olabilir. Ama kendi sitenizi işte adınız soyadınız.com'a yapıp da ona da böyle bir şey uygularsanız gerçekten tadından yenmez. Brief konusuna da bir değineyim. Hani dedim ya brief falan. Bulamıyorum hocam, yapamıyorum. Kendi kendime bulamıyorum. Bir şey yapamıyorum. Hiç sıkıntı değil. Bunu yapan siteler var. Mesela tasarlatasarlat.com. Mesela burada ne? Bu yarışmalar var burada sürekli olarak. Mesela yarışmalar diyor. Neymiş efendim? Tamamlanan yarışmalar. İşte gıda firması logosu. Deri aksesuar ticareti. İşte logo muhtemelen, ben tam olarak bilmiyorum, buraya yazmamış. Devam eden yarışmalar. Burada yarışmalara da katılabilirsiniz. Bu yarışmaları kazanırsanız para ödülleri var. İşte ödül 1750'ymiş mesela, bir logo çalışması galiba. Gizli tasarım demiş. Yani tasarımı diğerleri göremiyor falan. Sosyal medya tasarımı, ödül 3000 TL falan, ufak tefek yarışmaların aynı zamanda güzel bir şekilde briefleri de var. Mesela bu içine girdiğinizde yarışma özeti dediğinizde burada bakın işte hedef kitlemiz kimdir? Rakiplerimiz kimlerdir? Olmasını istediğimiz şeyler nedir? Yarışmanın konusu nedir gibi birçok şeyi de burada bulabilirsiniz. Çok profesyonel olmayabilir her zaman. Firmaya göre değişir. Yani hakkımızda kısmına biz bir logo istiyor yazan da olabilir. Ayrıntılı bir şekilde yazan da olabilir. Ama size bir başlangıç noktasıdır. Yine idemama.com'da bu tür bir site. Bu tip yarışmalar var. Yarışmalar çok umurunuzda olmasın ilk başta. İlginizi çekiyorsa ne ala. Ama en önemlisi buradaki yarışmalardaki konuları, briefleri görün ve müşterilerin nasıl şeyler isteyebildiklerini en azından bir öngörebilin diye bu siteleri söylüyorum. Böylelikle de buradaki çalışmaları buraya gönderin göndermeyin. Yarışmaya katılın katılmayın hiç problem değil. Ama kendi çalışmalarınıza kattığınız müddetçe zaten kendi portföyünüzü de oluşturmuş olacaksınız. Bu yüzden portfolyo gerçekten çok önemli. Minimum 6 ay diyorum ben bu işe başladığınız zamandan itibaren, portfolyo oluşturmaya başladığınız zamandan itibaren bir seneye kadar da gidebilir. Bu tip sitelerde ya da kendi sitenizde mutlaka portfolyonuzu oluşturun ki arkadaşlar bizim mesleğimizde hangi okula gittin diye sormazlar. Sorarlar, o bir öylesine bir yani soralım sorusudur. Asıl önemli olan ne yaptın diye sorarlar. Her zaman ben bunu söylerim. Hani ilk Girdiğim iş 5 senelik tecrübe arıyordu diye her zaman söylerim. Anlatmışımdır diğer videolarda da. Ve yalan söyleyerek de girmedim. Yaptıklarımı gösterdim, portfolyomu gösterdim. Biz de bunları yapan birini arıyoruz dediler. Tecrübem olmadığı için de çok güzel ucuza da kapattılar. Böylelikle ben de işime başlamış oldum. Win-win. Bu yüzden iyi bir portfolyo yılların tecrübesini bile aslında geride bırakabilir. Benimki o kadar iyi bile değildi. Öyle söyleyeyim size. Diyorum bu videoda bu kadar. Beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Aynı zamanda isterseniz teşekkür butonuna tıklayarak da kanala destek de olabilirsiniz. Başka bir videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Yeah baby.